Herkese merhabalar. Bu dersimizde ilk olarak koordinat düzleminde gerçek sayıları göreceğiz. Gerçek sayılar kümesinin R ile gösteriyorduk. Geometrik temsili sayı doğrusudur. Yani gerçek sayıları biz sayı doğrusu üzerinde gösteriyoruz. Sayı doğrusu üzerinde boş nokta yoktur. Bu çok önemli. Şimdi burada bir sayı doğrumuz var. Örneğin burada bir bölü iki sayısını gösterelim. bir bölü iki basit kesirdir. sıfır ile bir arasında yer alır. Şuradadır bir bölü iki. Örneğin kök üçü gösterelim. Kök dört iki idi. Kök üç de şu ikiye yakın bir yerlerde yer alır. Daha sonra mesela eksi iki bölü üçü gösterelim. Bu tarafta olsun. sıfır ile bir arasında olsun. üçe bölüyoruz. Şurası da şurası eksi iki bölü üç olur. Bu şekilde farklı farklı yerlerde e, farklı sayılar gösterebiliriz. Bu şekilde sayı doğrusu üzerinde boş nokta bulunmaz. R çarpı R'nin geometrik temsili Kartezyen koordinat sistemidir. Kartezyen koordinat sistemi yatay doğrumuz x, dikey doğrumuz y'dir. Yani apsis ve ordinattan oluşur. Burada da önce x sayısını daha sonra y, x, y olarak gösteriyoruz. Şu şekilde x, y. Örneğin burada da ikiye bir noktasını gösterelim. ikiye bir noktasını. X'i iki, y'si bir olacak. X'i iki, y'sinin bir olduğu şu nokta, şurası ikiye bir noktası. Daha sonra örneğin başka eksi ikiye sıfır noktasını gösterelim. X'i eksi iki olacak, y'si sıfır olacak. X'i x'i eksi iki, y'si sıfır şu nokta. Başka eksi bire sıfır noktasını gösterelim. X'i eksi bir olacak. Y'si sıfır olacak. Evet, bunu da yazdık. Daha sonra x'i sıfır olsun. Y'si de bir olsun. sıfıra bir. X'i sıfır olacak. Yani şurada y'si de bir. Şu nokta olur. Başka bir tane daha yapalım. Eksi bire eksi bir olsun. X'i eksi bir şurası. Y'si bir. Evet, burası da şu noktayı bu şekilde Kartezyen koordinat sistemi üzerinde göstermiş olduk. bir ile iki arasında kaç tane rasyonel sayı vardır? bir iki arasında önce sayı doğrumuzu çizelim. Şöyle sıfır, bir, iki diyelim. Şimdi burada örneğin bize bir ile iki arasını sormuş. Şurada bir bölü iki vardır.
bir bölü iki ile bir ile bir bölü iki arasında, bir bölü iki ile iki arasında tekrar birçok sayı vardır. Örneğin burada bir bölü dört vardır. Şurada bir bölü on altı vardır. Bu şekilde şuralarda tüm noktalarda sonsuz tane rasyonel sayımız vardır. O halde bir ile iki arasında sonsuz tane rasyonel sayı vardır deriz. Yani buradaki her nokta bir sayıya karşılık gelir. Diğer örneğimiz kök beş, eksi iki bölü üç, yedi bölü dört gerçek sayılarını sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Önce kök beşi gösterelim. Kök beş, kök dört dörttü. Yani ikiye denk geliyordu karekök dört. Kök beş de ikiden biraz daha fazla bir yerde yer alır. Kök beşi şurada gösterebiliriz. iki ile üç arasında ama ikiye daha yakın. Eksi iki bölü üçü gösterelim. Bu da sıfır ile eksi bir arasındadır. Çünkü basit kesir ve eksi tarafta. Ne yapıyoruz? Alt taraf payda üçe bölünmüş. Burayı üçe böldük. bir, iki, üç parça. Kaç parça alacağız? iki parça alacağız. Bu taraftan sayıyoruz. bir, iki. Yani şu nokta oluyor. Şurası eksi iki bölü üç oldu. Bir de yedi bölü dördümüz var. yedi bölü dördü gösterirken de önce paydamızı dörde bölüyoruz hepsine. Şurayı şöyle bir, iki, üç, dört. Şurayı da dörde böldük. Daha sonra yedi parça sayıyoruz sıfırdan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurası bize yedi bölü dördü gösterir. Toplamları verilen ifadelerin çarpımlarını bulalım. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. A artı B yirmi olduğuna göre A çarpı B ifadesini alabileceği en küçük ve en büyük değerler kaçtır deniliyor. A artı B'nin bize yirmi olduğu verilmiş. Şimdi buna göre A ile B yerine hangi sayıları yazabiliriz? Önce şurayı çok iyi okuyalım. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılarmış. Yani sıfırı kullanamıyoruz. En küçük A bir olabilir. B'yi o zaman on dokuz yazarsak toplam yirmi olur. Bunların çarpımları bir çarpı on dokuz, on dokuz. ikiyi denersek on sekiz olur. iki ile on sekizin çarpımı otuz altı. üçü denersek on yedi. üç çarpı on yedi, elli bir. Bu şekilde dokuzu deneyelim. dokuz ile on bir. dokuz çarpı on bir, doksan dokuz. on ile onu denersek bunu deneyemiyoruz. Çünkü birbirinden farklı dediğine göre onu, ona, onu deneyemiyoruz. Bize en küçüğü sormuştu. En küçük Ve en büyük değerleri yazalım. En küçük değerimiz on dokuz olur. En büyük değerimiz de doksan dokuz olur. Çünkü birbirinden farklı sayılar dediği için. Ve diğer bir sorumuz x ve y negatif tam sayılardır. Burada da negatif olduğu verilmiş. X artı y eşittir eksi on dörtmüş. X çarpı y çarpı x çarpı y çarpımı en az kaçtır? Evet, bunu bulalım. Şimdi negatif sayı dediği için sıfır yazamayız. En az eksi bir yazabiliriz buraya da. Eksi bire toplamları eksi on üç olması için, eksi on dört olması için eksi on üç yazabiliriz. Bunların çarpımı isteniyor. Eksi bir çarpı eksi on üçten burası on üç olur. Başka eksi iki yazabiliriz. Burası eksi on iki olur toplamları on, eksi on dört olması için. Buradan da eksi iki ile eksi on ikinin çarpımı bize eksi ile eksinin çarpımı artı yirmi dört olur. Eksi üç ile eksi on bir olabilir. Eksi üç ile eksi on birin çarpımı da bize otuz üçü verir. Gördüğünüz gibi gitti, gitgide sayılar artıyor. Bize en azı sormuştu. O halde en az on üç olur. Şuradan gördüğümüz gibi. Diğer bir sorumuz A ve B birer doğal sayıdır. iki A eşittir beş B olduğuna göre A artı B toplamı en az kaçtır? iki A eşittir beş B verilmiş ve bize A ve B'nin doğal sayı olduğu söyleniyor. A ve B doğal sayı olduğuna göre biz birbirinden farklı olup olmadığı da verilmemiş. A ile B yerine herhangi birine sıfır yazabiliriz. O halde B de sıfır olur. A artı B en az sıfır olur. Diğer bir örneğimiz A, B, C, D, E, F birbirinden farklı rakamlardır. A, B, C, D, E, F toplamının en büyük değeriyle en küçük değerinin toplamı kaçtır? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta birbirinden farklı rakamlar olacak. A, B yerine en büyük olması için dokuz, sekiz, üç rakam var. yedi yazdık. Daha sonra altı, beş, dört. En büyük bu toplam olabilir. on, on beşin beşi elde var bir. Buraya verdik on, on beş. Burası yirmi beş oldu. iki yüz elli beş bu en fazla. Peki en küçük değerini bulalım. En küçük değeri iki basamaklı sayı olduğu için sıfırdan başlayamıyoruz. bir, iki, üç olabilir. Ama sıfırı kullanmadığımız için sıfırı buraya yazdık. bir, iki, üç kullanmıştık. dört ve beşi kullandık. dokuz, beş, altı. En küçük de değer olarak altmış dokuz olabilir. Bize ikisinin toplamı istenmiş. iki yüz elli beş ile altmış dokuzu toplarsak sonucumuzu üç yüz yirmi dört olarak bulmuş oluruz.
Diğer bir örneğimiz x bir tam sayıdır. A eşittir on üç eksi x, A on üç eksi x, B eşittir x artı iki olduğuna göre A çarpı B çarpımı en fazla kaçtır? A ile B'nin en fazla olduğu durum isteniyor. Şimdi burada biz x yerine deneyelim. sıfır yazarsak A'sı kaç olur? on üç olur. B'miz sıfır yazarsak iki olur. Çarpımı yirmi altı olur. Peki x yerine bir yazalım. O zaman A'mız bir yazarsak on iki olur. B'miz bir, iki daha üç olur. Çarpımı otuz altı oldu. Ee, bir tam sayıdır deniyor. Eksi sayı da yazabiliriz. Eksi bir diyelim. A'mız on üç eksi eksi bir on dört olur. B'miz de eksi bir artı iki, burası da bir olur. Çarpımı on dört. Küçüldüğüne göre bu işimize yaramayacak. Biz en fazlayı arıyoruz. X yerine iki yazalım. iki olursa A'mız kaç olur? on üçten ikiyi çıkarırsak on bir. B'miz iki yazarsak dört olur. Çarpımı kırk dört. Evet, gitgide büyüyor sayımız. X yerine üç yazalım. on üçten üçü çıkarttık. on. Şurada A on oldu. B'miz de X yerine üç yazdık. üç, iki daha beş, çarpımı elli oldu. X'imiz dört ise A'mız kaç olur? on üçten dördü çıkardık. dokuz. B'miz dört, iki daha altı. altı kere dokuz elli dört oldu. X'imizin yerine beş yazalım. A'mız kaç olur? on üçten beşi çıkarttık. sekiz. B'miz beş, iki daha yedi oldu. Çarpımları elli altı oldu. Gitgide sayımız büyüyor. altıyı deneyelim. A'mız yedi olur. B'miz de sekiz olur. yedi kere sekiz elli altı. Yine aynı sonucu bulduk. X'imizin yerine yedi yazalım. A'mız on üçten yedi çıktı. altı. B'miz de dokuz olur. altı kere dokuz elli dört. Gördüğünüz gibi sayılar tekrar azalmaya başladı. O halde A çarpı B çarpımı en fazla elli altı olabilir. Bu sonucu da bulmuş olduk. Diğer bir konumuz çarpımları verilen ifadelerin toplamlarını bulma. Şimdi de çarpımları verilecek, biz toplamlarını bulacağız. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. A çarpı B yirmi olduğuna göre A artı B toplamı en çok kaçtır? Şimdi A çarpı B bize yirmi olarak verilmiş.
Şöyle yazalım. Ve pozitif tam sayı olduğu verilmiş. Bunlara çok iyi dikkat edelim verilen bilgilere. bir ile yirmi olabilir. iki ile on olabilir. dört ile beş olabilir. Tekrar beş ile dört geriye dönüyor. Bize neyi sorulmuş? Toplamı sorulmuş. Burada bir artı yirmi, yirmi bir, on artı iki, on iki, dört artı beş, dokuz. En fazla olan toplam sorulduğuna göre en fazlası burada yirmi birdir. Sonucumuz yirmi bir olur. A ve B negatif tam sayılardır. A ve B negatif olacak. A çarpı B de otuz altı olacak. Buna göre A çarpı A artı B en fazla kaçtır? Yine burada da A ile B yerine sayılarımızı yazalım. A ile B'nin negatif olduğu verilmiş. A en az eksi bir olabilir. Çarpım otuz altı olması için burası eksi otuz altı olur. Toplamlarını bulacağız. Toplamı eksi otuz yedi oldu. Eksi iki yazarsak otuz altı olması için burası eksi on sekiz olur. Toplamları eksi yirmi. üçün katıdır. Eksi üç ile eksi on ikiyi çarparsak otuz altı olur. Toplamları eksi on beş oldu. Eksi dört ile eksi dokuz yazabiliriz. Toplamları eksi on üç olur. Başka beş katı değil altı katı. Eksi altı ile eksi altıyı çarparsak otuz altı olur. Toplamları da eksi on iki oldu. Tekrar geriye döneceği için diğerlerini yazmamıza gerek yok. Burada da bize neyi sormuştu? En fazla kaç olabilir? En fazla burada gördüğümüz gibi eksi on iki olabilir. Eğer birbirinden farklı sayılar deseydi o zaman sonucumuz eksi on üç olacaktı. Diğer bir sorumuz A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. A çarpı B otuz altı olduğuna göre A artı B toplamı kaç farklı değer alabilir? Evet, bu da farklı bir soru. A çarpı B otuz altıymış. Şimdi hangi sayıların çarpımı otuz altı eder? bir ile otuz altı yazabiliriz. iki ile on sekiz, üç ile on iki, dört ile dokuz, altı ile altıyı yazamıyoruz. Çünkü birbirinden farklı sayılar dediğine göre altı ile altıyı alamıyoruz. Burada bize A artı B toplamını sormuş. Burası otuz yedi olur, yirmi olur, on beş ve on üç olur. O yüzden dört değer alabilir diyoruz. dört farklı değer alabilir A artı B toplamı. Ve son sorumuz. X ve Y doğal sayılardır. X çarpı Y elli altı olduğuna göre X artı Y toplamı en az kaçtır? Burada da en azı bulmamız isteniyor. Çarpımları elli altı olan sayılar doğal sayılar dediğine göre sıfır yazamayız çünkü sonuç sıfır değil. En az bir yazabiliriz. bir ile elli altı olabilir. iki ile yirmi sekiz olabilir. üçün katı değil. dört ile on dört olabilir. beşe bölünmez, altıya bölünmez. yedi kere sekiz elli altı eder. Tekrar geri döndüğü için bunları yaz-, yazmamıza gerek yok. Bunun toplamını bulacağız. elli altı bir daha elli yedi, yirmi sekiz iki daha otuz. Bunların toplamı on sekiz, yedi sekiz daha on beş eder. Toplamı en az olan bizden istenmiş. Bakıyoruz burada toplamı en az olan on beştir. O halde x artı y toplamı en az on beş olur. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar kendinize iyi bakın.